Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Irak Savunma Bakanı Cuma Inat, Türkiye'nin yerli yapımı, Bayraktar TB2, insansız hava araçlarını, helikopterlerini ve Türkiye'nin ürettiği gelişmiş silahlarını satın alacaklarını dile getirdi. Bakan Inat, İstanbul'daki İDEF 21 Savunma Sanayi Fuarı'na davet edildim ve Bayraktar insansız hava araçlarının satın alınması konusunda mutabakata varıldı. Irak, Türkiye'den Bayraktar TB2 İHA, Atak helikopteri ve elektronik harp sistemi alımı için teklif ve sözleşme hazırlamasını istedi, dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ile bir araya geldiğini ifade eden Iraklı bakan, Bayraktar TB2 İHA'ların çok isabetli ve sofistike olduğunu, Suriye, Azerbaycan, Libya gibi birçok ülkede büyük başarılara imza attığını belirtti. Inat, teklifler önümüzdeki salı Irak'a ulaşacak ve değerlendirilecek, dedi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.